Evet, Milliyetçi Hareket Partisi aday tanıtım toplantısından Yaşar Bey ile birlikteyiz. Yaşar Bey, hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
İnşallah hayırlı olur.
Duygularınızı ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii seçimle alakalı duygu ve düşünceler önemli.
Evet, evet.
Her şeyden önce e, yapılacak olan on dört Mayıs'taki seçimin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu seçim çok önemli bir seçim.
Evet.
Çok hassas bir dönem. Bu seçimin ben e, ikinci bir Kurtuluş Savaşı olarak sıfatlandırmakta doğru görüyorum. Çünkü bugün emperyal yapıyla bu memleketin e, yerli ve milli olan ve vatanı ve milleti adına kaygıları olan e, bir halkımızın seçimi olacak. Buradaki verilecek karar e, ciddi anlamda çok önemli. E, bu seçimin dolayısıyla bu kadar çok kritik olduğu bir dönemde ve çevremizdeki illerin, ülkelerin e, ve emperyal güçlerin nasıl bir e, saldırı içinde olduklarını görüyoruz. Terör örgütlerinin nasıl bir saldırganlık içinde olduklarını görüyoruz. E, böyle bir yapı içinde e, kayıtsız kalma şansına sahip değilsiniz. Ben bu ülkenin Milliyetçi Hareket Partisi'nin özellikle çimentosu olduğunu düşünüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi adına bu seçim çok önemli. Ülke adına bu çok önemli bir seçim. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Cumhurbaşkanlığının seçilebileceği Cumhur İttifakı çerçevesinde öncelikle e, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, milletvekili sayısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada karar verecek olan irade yüzde yüz milli ve e, öz evlatlarının vereceği karar olmalı diye düşünüyorum.
O zaman bu siyasi bir seçimden ziyade var olma veya yok olma seçim.
Tabii, tabii. Var olma veya yok olma arasında olan bir çizgi diye söylemek mümkün. Dolayısıyla bu seçimin önemi bu kadar önemliyken sorumluluk sahibi olmak, vatanına ve milletine ve değerlerine, inançlarına ve toprağına ve bayrağına sahip çıkacak olan iradenin muhakkak ve muhakkak e, bu seçimde e, başarıyla tecelli etmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, mücadelemiz bu anlamda bu. Dolayısıyla e, Bursa'da da inşallah bu dönem Milliyetçi Hareket Partisi, işte milletvekili adayı arkadaşlarımız hepsimiz, e, hepsi birbirinden çok kaliteli, çok nitelikli ve azimli. Aynı zamanda sadakati ve güveni tesis edecek olan arkadaşlarımız. Yani bir fikir çok önemli, ideoloji çok önemli. Ama bir o kadar da güvenin ve samimiyetin, feragatin ve ferasetin, ihlaslı davranabilmenin, şuurlu olabilmenin bir o kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Şu andaki milletvekili aday arkadaşlarım da şu anda bu var. Dolayısıyla biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları olarak zaten bu şuurla, bu bilinçle hareket ediyoruz. Bizim için sıralar çok önemli değil. Bizim için ülkeye ve teşkilatlara hizmet etmek, vatana hizmet etmek, çizgimizin kırık olmadan omurgalı ve dik bir şekilde olabilmek adına zaten yürüyüşlerimizi yıllardan beri bireysel hayatımızda da devam ettiriyoruz. Ama E, bunun inşallah siyasi hayatta da omurgalı bir yürüyüşte, e, ilkeli olma adına e, ve her şey önce kendi ilini, kendi insanını ve kendi ülkesini sevebilme noktasında kararlılık gösterecek olan bir şuurla yola çıktık zaten. Ve bunun da rücu edeceğine ben inanıyorum. Ee, hani biz e, diğer partiler gibi ikbal peşinde olan, diğer insanlar gibi bir pazarlık içinde olan noktada olan insanlar değiliz. Teşkilatlarımız bize görev verir ve verdikleri görevden dolayı da biz bunun en iyi şekilde yapabilme noktasında irade gösteririz. Dolayısıyla ben dediğim gibi inşallah hayırlara vesile olur bu seçim. Ee, ve bütün vatandaşlarımızın da bu anlamda özellikle ve özellikle Milliyetçi Hareket Partilerine ve milletvekillerine sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Biz bunun zaten çalışmasını yapıyoruz. Her gün alanlardayız, her gün vatandaşımızın yanındayız. İnşallah vatandaşımız da bu anlamda doğru kararlar vererek bizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne temsil etme konusunda yetki verecektir diye düşünüyorum.
İnşallah tekrar hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.